Mardin'de stand açan ucuz giyim pazarına vatandaşlar akın etti. Mardin'in Artuklu ilçesinde Karayolları Parkı'nın sağında ve AVM'nin yakınında kurulan bir fuarda stand açan İstanbul Ucuzluk Halk Pazarı uygun fiyatlı ürünleriyle vatandaşların akınına uğruyor. AVM'nin solunda açılan fuar 23 Kasım'a kadar açık kalacak. Mardin'de kurulan ve İstanbul'dan getirilen ihraç fazlası ürünlerin satıldığı İstanbul Ucuzluk Halk Pazarı hem kaliteli hem de ucuz ürün arayanlar için cazibe merkezi haline geldi. Pazarda erkek ve kadın giyimden çanta ve kozmetiğe kadar geniş bir ürün yelpazesi sunuluyor.
34 burada. 300 liraya Selanik kazak. A yaka, V yaka, Z yaka, U yaka. Sivitler 300 liraya faydalanın. Tek altlar 300 liraya. Bayan kotları 300 liraya lütfen karıştırın. İstanbul Fatih Pazarı Mardin'de efendim. Gerçek indirim.
Pazar esnafı Gökhan Burcu, amaçlarının toptan fiyatına perakende satış yaparak vatandaşa uygun fiyatlı ürünler sunmak olduğunu belirterek, "Geçen sene de buradaydık. Kaliteyi bilenler zaten bizi tanıyor. Sattığımız ürünler ihraç fazlası ve kalitelidir. Toptan verdiğimiz fiyata burada perakende satıyoruz," dedi.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buyurun.
Üniversite öğrencisiyim. Bugün buraya böyle ucuzluk fuarı var dediler. Bir gelelim dedik biz de. Gerçekten dedikleri gibi de hani ucuz. Biz de pantolon almaya geldik. Hani zaten fiyat arkada şöyle görünüyor. Yani bu fiyatlarda zaten pantolon almak mümkün değil yani bu ekonomide. Yani çok güzel bulduk ucuzluklarını, eşyaları, ürünleri olsun, kaliteleri de olsun gayet uygun yani ve güzeller.
Bayan kotu 300 liraya, mont kaban 1000 TL efendim. İstanbul Ucuzluk Halk Pazarı olarak Mardin AVM'nin yanındaki otoparkta stand açmaktayız. Bay bayan giyim olarak efendim. Tas kebabı yiyorsunuz efendim. Kuru fasulye ücreti ödüyorsunuz bizim standlarımızda. Mesela erkek kotları 400 lira. Bayan kotları 300 lira. Eşortmanlar 300 TL. Mont kaban 1000 TL. Selanik kazaklarımız var 300 TL. Yani daha birçok çeşit ürünlerimizle uygun fiyata satmaktayız. Kasım 24'e kadar efendim.
Kasım 24'e kadar Mardinliler bu pazarda ucuz giyim ürünleri bulabilecek. Doğru mudur?
O ucuzluk kesinlikle, bir de öncelikle kalite kontrol. İhraç fazlası ürünlerimiz. Yani toptan vermiş olduğumuz fiyata burada parakende satıyoruz. Her yıl olduğu gibi. Geçen sene de buradaydık. Alanlar bilir zaten kalite detaylarını. Yani işi bilen alıyor diyoruz sadece. Gelip görmelerinde bir fayda var. Daha birçok çanta çeşitlerimiz de var.
Efendime söyleyeyim, çorap çeşitlerimiz, çok çeşitlerimiz var. Etek, kozmetik. Yani gelip görmelerinde fayda var. Tüm Mardin halkını bekliyoruz. Hatay döner önünde en arkadayız efendim. Mardian AVM'nin yanında o otoparkın arka tarafında girişindeyiz efendim. İndirim derken kapşonlu, kapşonsuz 3 iplik kompak sivitlerimiz 300 TL. Bayan kotlarımız var mesela marka, tekleme ürünlerimiz, ihraç fazlası. Onlar 300 TL. Erkek kotlarımız var mikrodok olan. Bir tane verir misin evladım? Bak mesela şu şekilde renkleri var. Kanvas olarak, kot olarak. Şu şekilde kotlarımız 450 lira tanesi, 5 tanesi 2000 lira. Hata, defo, özür kesinlikle yok. Power Lycra. Yani bu şekilde mont kabanlarımız var softshell termal olarak. Onlar 1000 TL. Şişme nova kumaşlarımız var 1500 TL mont olarak. Şöyle kayakçı montlarımız var efendim. Termal dediğimiz bu senenin gündemi 2000 TL. Oyşo altlar var mesela palozlu olarak, paça lastikli, onlar 300 TL. Babalara Selanik kazaklarımız var. Yakalı, yakasız, V yaka, bisiklet yaka, onlar 300 TL. Void bu senenin gündemi, İstanbul'da çok favori sattığımız Bakırköy pazarında. Void tek altlar 350 TL. Bugün genç kızların rekor kırdığı, piyasa değeri 1000 liraya satılan. Ama biz toptancı olduğumuz için burada sadece malımızı nakite çeviriyoruz yani. Fiyatların cazip olduğu gerçekten var yani. Zaten gelenler de bu fiyatlara burada yok diyorlar. Halkımızın gelip görmesinde bence bir fayda var diye düşünüyorum. Tamam oldu mu, arıyoruz artık. Tamam, Allah razı olsun. Haydi.
Bir tane krem oldu.
Haydi olur Bey. Rahat alışveriş. Lütfen karıştırın rica ediyorum. Bay bayan giyim efendim.